Şimdi bizim ince uzun hatlarımız var. Şu anda modeliniz de ince uzun bir saç yapısında.
Evet. Hı hı.
Böyle bir görüntüye gelmişsiniz.
Hı hı.
Keşke bana da nasip olsa, hani ayrı konu. Ama fazlaca ince olunca çok ince dikey bir görüntü çıkmış ortaya.
Hı hı.
Şimdi biraz yumuşatmak gerekir.
Evet.
Saçınızın yanlarında, önlerinde bir kat kullanılmış. O kat hani bu tarafla bu taraf arasında birazcık böyle sanki ufak tefek bir, bir farklar varmış gibi duruyor.
Evet, o da beni rahatsız ediyor. Hı hı.
Onun dışında da bu arkanıza baktığımda burada böyle bir hani fazlalık bir e, emanet varmış gibi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben çok böyle boynunuzu açmaktan yana değilim. Sadece en alt kısmı, omuzla birleşen kısmınızı açacağız.
Hı hı.
Biz saçı hareketli kullanacaksak, katlarla birazcık daha yoğunlaştıracaksak o zaman boyunu çok kısaltmak zorunda değiliz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
And start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the
Düz halini göstereyim.
Bence gerçekten güzel oldu.
Sonra birazcık farklı şekil vermek istiyorum. Epi çapı iki buçuk parmak değişti.
Hı hı.
Ama yüzümüzün bütün ifadesi değişti.
Evet.
Hep sorarlar bize. Ya saçımın boyunu şöyle mi kestireyim, böyle mi kestireyim, burada mı olsun? Saç boyu buraya çıkmıyorsa, vitrine gelmiyorsa yüze çok bir etkisi yoktur.
Hı hı.
Ama buradayken görüyorsunuz iki parmaklık saç kesimi yüzünüzü ne kadar değiştirdi.
Hı hı. Evet.
Dyson'ınızda en kolay yapacağınız şeylerden bir tanesi de bu olacaktır.
Evet.
Farklılaştırmak için.
Aynen öyle.
Tabii ki kolay kullanım istiyorsanız az önceki düz hali, yıkaçık halinizde bir önünüzü fönleyerek bu görüntüye gelebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Keyifli günlerde kullanınız.
Çok teşekkürler.
Tekrar ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
When we sway, I go weak. I can.